Evet, hafta sonu vakti olanlar, sinemaya gitmek isteyenler bu yeni filmlerden birini tercih edebilirler. Bunlar arasında sıyrılmış, bizim özellikle dikkatimizi çeken ve bu gece yönetmeniyle de konuşmak istediğimiz filme geçelim şimdi de, Eve Dönüş 1915. Sarıkamış olayı ya da kimilerine göre Sarıkamış faciası. 1915 kışında yaklaşık 90 bin Mehmetçik Doğu cephesindeydi. Ruslara değil ama sert kış koşullarına yenildiler. Neredeyse tamamı donarak şehit oldu. Eve Dönüş 1915, işte acısı bugün hala dinmemiş olan bu acı olay esnasında geçen insanların yaşamla mücadele öyküsünü barındırıyor. Beyaz perdeye taşıyan isimse yönetmen Alphan Eşeli. Kendileri stüdyomuzda, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çok teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi tabii fragmanı izleyenler ya da Sarıkamış diye ilk okuyanlar filmin içeriğine dair belki şöyle bir yanılgıya düşebilirler. Evet, film o esnada geçiyor, zamanlaması öyle ama siz esas itibariyle yaşam öykülerine yer veriyorsunuz.
Evet.
Kısaca ne anlatıyorsunuz bu filmde, sizden dinleyelim.
Aslında şimdi Sarıkamış zaten bizim tarihimizde bir dram olarak geçer. 90 bin asker, o rakam üzerinde de tabii çeşitli fikirler var. Genelkurmay'ın resmi kayıtlarına göre 60 bin ama bizim halkımızın ve tarih literatürümüze 90 bin olarak geçti. Bizim filmimizin tarih danışmanı da Profesör Doktor Bingür Sönmez, o da bu gece aramızda olacaktı ama son anda gelemedi. Onunla çok konuştum bu rakamları ve o 90 bin rakamının artık bizim halkımızda yerleştiğini ve o zamanki sayımlarda da tam bu rakamların doğru bir şekilde tutulamadığını söyledi. Kısaca film aslında şunu anlatıyor. Orada çok kötü bir idare sonucunda, belki de yeterli askeri tecrübesi olmayan insanların verdiği karar sonucunda çok gereksiz bir insan kıyımı yaşanmıştır. Ve bir aslında savaş karşıtı bir film.
Hı hı.
Ve oradaki zayiatın birçoğu genel, orada 90 bin asker aslında donarak ölmedi tabii ki. Orada savaşlar da oldu ama zayiatın büyük bir oranı açlık, doğa koşulları, biliyorsunuz oralar çok Allahu Ekber dağları, oralar çok çetin.
Hı hı.
Bu harekatı yapmak için özellikle kışın çok müsait olmayan bir bölge ve çok ağır kış şartlarına yenik düştü.
Hı hı. Ve o esnada evine dönmeye çalışan insanlar değil mi?
Evet.
Yani benim tabii...
Hem bölge farklı sosyolojik yapılardan gelen 7, bir tane de yaralı asker, 8 insanın hayatta kalma ve evlerine dönme mücadelesini anlatıyor.
Hı hı. Hı hı. E, Bir taraftan bu basın bülteninde okuduğum kadarıyla da siz aslında kendi babanızdan da büyük babamın hikayesini dinledim diye anlatıyorsunuz ve Sarıkamış Harekatı'nda Rus askerlerine karşı savaşan büyük babama ithaf ediyorum diyorsunuz.
Evet. Evet.
Yani bir anlamda duygusal olarak da hem hepimize dokunuyor ama size de özelinde dokunuyor. Şimdi bu 8 kişi gerçek yaşam öyküsünden alınmış insanlar mı bunlar? Belki sizin babanızdan, dedenizin hikayelerinden duyduğunuz.
Yok değil, yok değil. Ben tabii haliyle büyük babamı hiçbir zaman tanıyamadım. Ve kendisi de maalesef babam çok genç yaştayken ölmüş ama ben hep Sarıkamış çocukluğumda hatırlıyorum. Bizim özellikle babamdan dolayı çok konuşulan bir konuydu. Bana hep Sarıkamış hikayelerini ve kendisinin hatırladığı kadarıyla onun babasının kendisine aktardığı anıları bana anlattı. Ve filmin diğer co-senaristi Serdar Tantekin'le bu dramı minimal bir şekilde 7 karakter üzerinden anlatma fikri doğdu ve oradan yola çıktık. Yaklaşık 2 sene süren bir çalışma oldu senaryo.
Fragmanı ben birkaç hafta önce ya da bir hafta önce tam hatırlamıyorum, sinemada izledim. Yakında diye filmin tanıtımını izledim. Bugün de yine yayına girmeden önce üzerinden geçerken, şimdi izleyicilerimiz arasında karşılaşmamış olanlar muhakkak vardır. Bir bakalım ne anlattığınıza, orada da çünkü işin özeti yine geçecektir muhakkak.
Olur.
Üzerine nasıl filmi çektiğiniz hakkında soru sorarak devam edelim.
Neredensin abi? Gökova. Ben de Keşanlıyım. Nereye gidiyoruz abi?
Sarıkamış diyorlar.
Sürekli beyaz, gözleri yakıyor.
Ne oldu burada?
Köye gelince Osmanlı askerini gördük. Vallahi perişandılar. Sarıkamış'tan gelirlermiş. Sonra dün gece Ruslar bastı. Sabaha kadar çatışma oldu.
Sizce neredeyiz?
Tam olarak bilmiyorum. Bir Ermeni köyü olabilir.
Yalnız başımızdayız.
Diğerleri nerede?
Öldüler. Burası artık Rus toprakları.
Sacit Bey, ne yapacağız?
2 gündür bir lokma yemedik. Yiyecek var mıdır?
Çok üşüyorum. Ya gelmezlerse?
Mutlaka gelirler.
Ya öldüğümüzü düşünüyorlarsa?
Buradan sağ çıkmak istersen al ye.
Kimsenin geleceği yok.
Gücümüz yerindeyken biz de gitmeliydik.
Divanı harbe vereceğim. Astıracağım sizi.
Sen korkak bir adamsın.
Sait Bey, bir karar verin.
Hayatta kalacağız. Ne olursa olsun hayatta kalacağız.
Çok etkileyici. Elinize sağlık.
Teşekkürler.
Zor şartlarda mı çektiniz?
Tabii ki de çok zor şartlarda çektik ama senaryoda zaten detaylı bir şekilde soğuk, insanın tabiatla, doğayla mücadelesi, kar, fırtına, tipi, bunlar zaten bilerek girdik.
Oyuncuların da bir anlamda o karakterle herhalde kendini daha yakın hissetmesi için o soğuğu da iliklerine kadar duyması gerekiyor, öyle değil mi?
Kesinlikle. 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 Tabii ki de. Ve zaten senaryoda da hikaye terk edilmiş bir Ermeni köyünde geçiyor. Yaklaşık %60-%70'lik bir bölümü. Ve biz gerçek bir terk edilmiş, yıllar önce terk edilmiş Ermenilerden kalma bir köyde çektik. Divriği'nde, Çobandurağı köyünde. Ve oyuncular için kesinlikle çok o gerçekçi ortamda dondular ama bence performanslarında çok büyük etkisi oldu.
<laughs> Muhakkak siz de donmuşsunuzdur ekibi olarak.
Tabii ki. Dondu.
Ne kadar sürdü? Kaç hafta?
Filmdeki kış çekimleri 5 hafta sürdü. Ayrıyeten de bir 4 gün Uşak'ta askerlerin cepheye naklediliş sahnesi var.
Hı hı.
O da Uşak ve Ege'de bir köyde. 2 gün Ege köyünde, 2 günde Uşaklarında.
Senaryosunda da imzanızı gördüm.
Evet.
Nasıl okumalar yaptınız? Şimdi muhakkak bu tarz tarihi olaylar ve bu filme dair spesifik çalışmak isteyenler olacaktır. Siz nasıl bir yol izlediniz?
Ben zaten tabii ki Alptekin Müderrisoğulları'nın Sarıkamış Dramı kitabı var. Onu zaten babamın kütüphanesinde küçükken bulmuştum. Onu okudum. Sonra o kitabı böyle bir film yapma fikri çıkınca benim en Sarıkamış üzerine yazılmış en beğendiğim kitaplardan bir tanesidir. Bir sürü kitap okudum ama tabii bu da yeterli olmadı. Çünkü Sarıkamış Türkiye'de üstü kapanmış bir konu. Enver Paşa özellikle herhangi bir görsel kaynak o dönemde yayınlanmasını yasaklanmış. Ancak yıllar sonra bunlar yavaş yavaş su yüzüne çıkmıştır. Profesör Doktor Bingür Sönmez bize çok büyük destekte bulundu. Arşivlerini açtı. Kendi özel arşivlerinde Rusya'dan satın aldığı, özellikle fragmanda da gördünüz, donmuş askerler var. Gerçekten hakikaten öyle bir Rusların çektiği, bahar ayında Rusların çektiği donmuş Osmanlı askerlerinin sıra sıra Bir görüntü var. Mesela onu filmde kullandık.
O zaman izleyicilerimize az önce aramızda geçen diyalogtan da madem öyle bahsedelim.
Tabii ki de.
Ben döndüm dedim ki yani Alphan Bey, Bingür Sönmez'i biz tabii hepimiz çok iyi tanıyoruz. Çok önemli bir kalp cerrahıdır kendileri ve çok da severim kişisel olarak da.
Kalp cerrahı olarak.
Hani neden Bingür Hoca ile çalıştınız özellikle bu konuda dediğimde siz bana dediniz ki Türkiye'de aslında Sarıkamış konusundaki en önemli otoritelerden biri.
Kesinlikle.
Hı hı.
Kesinlikle en önemli otoritelerden biri. Ve sağ olsun bize her türlü desteğe sonuna kadar yardımda bulundu.
Babanıza izlettirmişsinizdir diye tahmin ediyorum filmi.
Evet, galada izledi kendisi.
Çünkü madem öyle o size kendi babasının hikayelerini anlatarak bir anlamda Sarıkamış'a küçüklüğünüzden itibaren o duyguları zerk etmiş. Ne dedi film üzerine?
O çok beğendi ve tabii ki de çok çok duygulandı.
Hı.
Çünkü babası zaten filmin sonunda da büyük babama ithaf edildiği için onun için tabii çok duygusal bir andı.
Gurur kaynağı oldu. Şimdi bazen filmler çekiliyor ve rahat bulamıyor salon mesela, özellikle yabancı filmler dolayısıyla. Ama sizin bu anlamda bir sıkıntınız oldu mu?
Yok, olmadı. Biz 76 kopya yaklaşık, tabii ben tam kaç salona denk geldiğini bilmiyorum. Çünkü bazı kopyalar 2-3 salonda birden de gösterilebiliyor ama bizim herhangi bir salon sıkıntımız olmadı.
Hı hı. Şimdi bir taraftan oyunculara da bakalım ve izleyicilerimizle paylaşalım. Çok bilinen ve önemli oyuncular Ugur Polat, Nergis Ozturk, Serdar Orçin, Muharrem Bayrak, Şevket Süha Tezel, Sıla Çetindağ, Miroslava Kotsieva Akay bu çocuk oyuncu ve Şebnem Hasanisugi.
Evet. Hasasinagi. Sinagi.
Hasasinagi zor bir isim.
Zor bir isim.
Evet, oyuncu seçimi de gerçekten dikkat çekici. Tebrik ediyorum ve umut ediyorum güzel neticeler alırsınız, emeğinizin karşılığını alırsınız.
İnşallah.
Bugün vizyona giren filmlerden biri ve sevgili seyirciler siz de takip edebilirsiniz diyelim. Biz de tadımlık size hem fragmanını getirdik hem de yönetmeniyle konuştuk. Alphan Eşeli bizimle birlikte.